Süper Kupa maçından beri Galatasaray'da büyük bir gerginlik var, görüyoruz. Özellikle Fenerbahçe'nin art arda transfer hamleleri, Galatasaray'ın henüz önemli bir transfer yapmaması bu durumu biraz öne çıkardı. Şimdi tabii Galatasaray'ın bana göre iki önemli problemi var. Bir tanesi bir kere taraftarı. Çok ciddi anlamda taraftarda sıkıntı görüyorum ben. Nedir bu gördüğüm sıkıntı? Şimdi 13. olan bir takım sonra ertesi sene şampiyon oluyor, sonra işte şampiyon oluyor, sonra bir daha şampiyon oluyor. Ve sanki bu son derece doğal bir olaymış gibi. Biraz da burada Okan Buruk'un da suçu var. Bu işi çok kolaylaştırdığı için. Sanki herkes Türkiye'de şampiyon olabiliyormuş gibi bu şampiyonluklar değersiz görülüyor. Yani en ufak bir yenilgi, en ufak alınan kötü bir sonuç, bir beraberlik, bir anda işte yeter Okan gitsin, yönetim istifa falan filan gibi böyle anlamsız bir kampanyalara dönüşüyor. Ha bunlar taraflı mıdır, bir anlamı var mıdır, bir çıkarı için birileri hani böyle bir sosyal medya trollerini kullanarak mı bu işleri yapıyordur, onu bilemem. Ben gördüğümü söylüyorum. Yani şu anda Süper Kupa'da Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye yenilmesi bir anda camiayı karıştırdı. Yok Uğurcan kadro dışı mı kaldı, o mu oldu, bu mu oldu falan diye böyle bir şeyler, durumlar. Ha burada tabii ki şu da var, yani bilmiyorum şimdi sakatlığı, şimdi Fethiye maçında da hani sakatlığından dolayı kadroda olmadığı söyleniyor. Doğru olma ihtimali tabii ki yüksek. Ama Süper Kupa maçında neden oynamadığı ile ilgili çok bir net açıklama olmadı. O yüzden buradaki sıkıntı tabii ki Uğurcan varken Günay oynar mı? Bence oynamaz. Ha, Uğurcan'ı da tartışıyoruz bu arada. Yani ben tartışıyorum açıkçası. Dediğim gibi bunu sezon başından beri söylüyorum. Zaten aslında bu alınan sonuçlar benim şöyle son 3-5 tane Galatasaray videomu izlerseniz aslında yaptığım yorumların bir birleşimi oluyor. Nedir? Galatasaray Muslera arayacak dedim. Net bir şekilde arıyor. Orta sahada işte İlkay bu yaşında bu yükü kaldıramaz dedim. İyi futbolcu tartışmıyoruz ama Türkiye Ligi hep söylüyorum kalitesiz ama çok zor ve güçlü bir lig, mücadeleci bir lig. O yüzden belli bir yaşın üzerindeki oyuncular böyle bir ilk geldiklerinde kaliteleriyle bir şeyler gösteriyorlar ama dikkat edin hep ikinci yarılarda çöküşler yaşıyorlar. Aynı şekilde yine ben Galatasaray'da İlkay için de aynı şeyi söyledim ve sözümün arkasındayım. Diğer üçüncüsü de en önemlilerinden bir tanesi tabii ki Osimhen'in alternatifi yok Galatasaray'da. Yani hani Osimhen yokken olmaz deniyor ama aslında bu şöyle değil. Osimhen yokken olabilir. Sen yedeğini koyarsın. Bak işte <clears throat> Fenerbahçe'de de görüyoruz bunu. Yine Galatasaray'da dediğim gibi Osimhen'in olmadığı yerde etkili bir santrfor ya da işte hani yedek iyi bir santrfor olsa Galatasaray'ın bir şeyler yapar ama görüyoruz ki Icardi diye bir arkadaş yok. Benim gözümde zaten ben onu geçen seneden beri söylüyorum. Icardi'nin acilen Galatasaray'la yollarını ayırması lazım.
Ve Galatasaray'ın da işte oraya bir etkili oyuncu alması lazım. Ha, etkili oyuncu derken işte yani zaten senin Osimhen'in var. Hani bunu zaten tartışmıyoruz. Şimdi Osimhen tabii öyle bir çıtayı yukarıda bıraktı ki diğer herkes kötü gözüküyor. Ama o Icardi hiç yok. Yani belli hani bu arkadaş tamam verdikleri tartışılmaz. İlk şampiyonluktaki payı tartışılmaz. Yani kabul ediyorum tabii ki çok etkili bir golcü. Çok da güzel şeyler yaptı Galatasaray'da. Ama o ağır sakatlıktan sonra toparlayamıyor. Bu çok net bir şekilde gözüküyor. Yani belli ki artık o hani olmayacak şeyden, Osimhen'den. İşte Batshuayi vardı mesela. Batshuayi iyi kötü bir şeyler yapabiliyordu yedekten girdiği zaman. Bakın Fenerbahçe'de de yaptı, Galatasaray'da da yaptı. Ama Icardi net bir şekilde işte bu özellikle Fenerbahçe maçı görüldü ki bilmiyorum hani bu fizik gücü daha da yükselir mi, düzelir mi, çalışır mı, kilo verdi falan deniyorlar ama benim gördüğüm olmaz. O yüzden Galatasaray'ın burada yapması gereken ben şunu yapardım. İddialı bir tabii söylem olacak bu. Galatasaray'ın çok net bir şekilde gözüken bir yedek santrfor, bir 10 numara ihtiyacı var. Burada işte Beşiktaş'ın gözden çıkardığı Tammy Abraham'la Rafa Silva'ya hamle yapardım ben olsam yani Galatasaray'ın yerinde. Ha şu olabilir. Şimdi Beşiktaş'ta tabii bir kesim taraftar Abraham'ı yollamak istiyor. Onu Beşiktaş videomda daha detaylı konuşacağım. O yüzden hani Beşiktaş da biraz Sergen Hoca da anladığım kadarıyla çok beğenmiyor. Ama diğer taraftan da tabii bunu bir 20 milyon üzerinde bir rakamla göndermek istiyorlar. Şimdi bu rakamları anlayamıyorum maalesef. Yani bugün Guendouzi iyi topçu. Ha, süper topçu mu? Değil. Çok üst düzey bir kariyer mi? Değil. Lazio İtalya'nın sıra takımlarından bir tanesi. Oradan sen 30 milyon verip adam alıyorsun. Yani ama Türkiye'de bu paralar veriliyor. Şimdi Galatasaray için 17K deniyor, 20 küsür milyonlar. Tamam bunlar hani önemli iyi futbolcular ama diyorum demek ki rakamlar da buraya gitti. Şimdi o bizim, şimdi benim ona adapte olmam kendi adıma biraz zor oluyor vallahi. Yani biz çünkü hep böyle 3-4 milyonluk transferlerde hani 5-10 verildiği zaman A falan olan bir dönemden bir anda bu 20-30'lara çıktığımız için biz de herhalde alışacağız ona. Mutlaka bunun bir arkası vardır herhalde böyle rahat rahat yapabildiğine göre bu transferler. Demek ki verilebiliyor. Ama şimdi hani Galatasaray 20-30 milyon yedek santrfora verir mi? Bu biraz tabii ki abartı rakam ama Rafa Silva'yı Beşiktaş zaten ona mona bırakıyor. Bence hiç kaçırırım. Ben kaçırmazdım valla. Ha, Beşiktaş niye veriyor? Artık uzun hikaye. Dediğim gibi bunları hep Beşiktaş videolarımda konuşacağım. Ben Galatasaray'ın olsam hiç arkama bakmadan alırım Rafa Silva'yı. 2 sene Galatasaray'da süper de top oynar yani. Bilemiyorum. O tabii Galatasaray'ın sorunu ama Galatasaray'ın net bir şekilde santrfor 10 numara, bir daha genç de olsa bir yedek stoper Abdülkerim Sanchez tamam ama onların olmadığı yerde sıkıntı yaşanıyor. Oraya bir stoper alınması lazım. İşte 17K diyorlar, 6 numara. Hani Galatasaray'ın önceliği midir? Şöyle önceliği olabilir. Lemina çok sakatlanan bir oyuncu. Hani Lemina'yı da arada gönderecekse, satacaksa olabilir tabii.
Ama hani şu an için birinci önceliği değil Lemina olduğu sürece. Ama dediğim gibi Lemina yoksa tabii ki oraya bir adam alınır. Onu göreceğiz gidenlerde, görenlerde. Ama Galatasaray'ın hep övdüğümüz, işte yıllardır ben sezon başı bana sorarlar bizim mahallede de çok dolaşırken Galatasaraylılar, Fenerler. Abi ne olur Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray. Yani 3 senedir hiç yanılmadım. Şimdi mesela soruyor ne Galatasaray'la, vallahi diyorum bu sene diyorum emin değilim. Net. Çünkü neden emin değilim? Çünkü ben Galatasaray'ı överken hep o omurgasını övdüm. Şimdi o omurgada çatırtılar var. Yani sıkıntılar var. Kalecide sıkıntı var çok ciddi. İşte Santrfor'da Osimhen'in yokluğunda çok ciddi sıkıntı var. Ha, buralara yaparsa Galatasaray nasıl yapabilir? Gider işte Fransa Ligi'nden, işte Belçika Ligi'nden, hani böyle üst düzey dediğimiz Alman Ligi'nden böyle 20'li 20-25 yaş arası genç bir oyuncuyu yine işte Osimhen özelliklerinde, hani Osimhen özelliği derken işte 1.85 boy, atletizm var. İşte hani yılda 15-20 maç oynasın oralarda. Hani böyle bir oyuncuyu alıp yedek santrfor yapabilir. Şunu da diyebilir. Zaten kardeşim bak Osimhen'in piyasası çok yüksek. Adam Avrupa Afrika Kupası'nda maşallah leblebi bir gol atıyor. Hani bugün santrforu kalmamış oyun takımlar var. İşte Real Madrid'i görüyoruz. İdeal bir tek santrfor olmayan Mbappe ile bir yere kadar gidebiliyorlar. İşte Lewandowski artık bıraktı bırakacak, yaşlandı. Hani tamam İspanya Ligi'nde iş yapıyor ama o da uzun vadede artık hani son senesi. İşte bak diğer takımlara bakıyoruz. İşte Chelsea'si şusu busu bir türlü çözemiyor oraları. Yani dünyada hani Osimhen'e ihtiyacı olan bir üst düzey 5-6 takım sayabiliyoruz. O yüzden hani Galatasaray böyle 100 milyonun üzeri bir rakamlara oyuncuyu satabilir. O yüzden gelecek oyuncu da zaten Osimhen gidince takımın bankosu olacaksın falan filan diyerek Galatasaray'a gelebilir. Bu tabii birinci şey. Dediğim gibi burada bir de tabii benim hep Galatasaray'ı överken çok da takdir ettiğim, işte kimsenin beğenmediği ama benim çok beğendiğim bir Okan Buruk olayı var. Akhisar'da kupalar, Başakşehir'de şampiyonluklar, sanki bunlar hiç yaşanmamış gibi. Hani Galatasaray babam da şampiyon yapar diyen arkadaşlarım var benim yani. Çok ilginç. Yani hep konuşuyoruz bunları da. Ama işte ben Okan Buruk'un Galatasaray'a çok artısı olduğunu düşünüyorum. Hatta vallahi çok da istiyorum ama işte tabii Okan'da da sıkıntılar var. Yani şöyle sıkıntılar var. Zaten hani futbolu iyi bilmek, lider, iyi hoca olmakla lider hoca olmak arasındaki şeyi aşamadı Okan henüz. O eşiği aşamadı. Mesela maçlardan sonra işte son dakikalarda kendi hatalarıyla kaybettiği Fenerbahçe maçında puan kaybettiği, işte canımızı zor kurtardık diyor. Tertemiz bir maç oldu. Yani hani sahaya tamam bir şey atıldı ama onun dışında futbolcular arasında hiç öyle bir şey yoktu.
Ne derler, çok büyük bir gerginlik yoktu. Direkt maç sonu direkt oraya bağlıyor. Yani sen maçı konuş da bunlardan da rahatsız oldum diyebilirsin ama işte şey maçından sonra, son Süper Kupa maçından sonra direkt rahmetli Gökmen Özdenak'a bağlıyor falan. Yapma bunları ya. Okan, ihtiyacı yok senin bunlara. Yani sen zaten iyi hocasın, iyi takımın var. Sen diyeceğin tek laf var. Evet, bugün biraz daha kendimizi aynada görmüş olduk. Eksiklerimizi fark ettik. Şampiyonluk yolunda yolumuza devam ediyoruz. Diyeceksin, olacak, bitecek, kapatacaksın. Yani sen buralarda devamlı bir bahaneler aramaya kalkarsan tartışılan adam olursun işte. O yüzden hep söylüyorum zaten, futbolcuların bu iletişim konularında bence çok ciddi eksikleri var. Yani burada milyonları etkiliyorsunuz konuşmalarınızla. Bence biraz daha böyle profesyonellerden iletişim dersleri almanızda fayda var diyebilirim. Onun dışında işte Okan Hoca, tekrar diyorum, keşke imkan olsa da şöyle bir hani United falan gibi bir yere gitseydi, ben çok isterdim. Yani hakikaten İngiltere takımlarına karşı, işte United'a, Tottenham'a karşı gösterdiği performans, ligdeki son 3 yıl şampiyonluğu, hani iyi bir menajerlik sistemiyle oralara belki gidebilirdi ama kendi de çok istemiyor bildiğim kadarıyla. Çünkü daha önce de boştayken teklifler gelmişti ama Galatasaray'ı hep bekledi Başakşehir'den sonra. Herhalde Türkiye'de kalmak istiyor. Ama yine de ne olursa olsun, şimdi bu son dönemde Okan Buruk'un adını da hep herkes ortaya atıyor. Biliyorsunuz bu işte görüntülerde şurada burada yok, orada resim var, şu var, bu var. Hani bu tarz şeyler insanı rahatsız da eder yani. Hani düşünsenize, siz kendinizi düşünün ya. Adınız devamlı buralarda gezinse huzurlu olabilir misiniz yani? Bunlar da, bu da bir sıkıntı. O yüzden buralarını nasıl aşacak Okan göreceğiz. Yani buradan sıkıntısız bir şekilde çıkarsa yine Galatasaray bana göre şampiyonluğun en büyük adayı olabilir. Tabii ki bu dediğim eksikleri kapatırsa. Ama kadroda işte bu takviyeler yerinde yeterli yapılmazsa Fenerbahçe'de moraliyle, şuyuyla, buyuyla böyle bir, biliyorsun Fener'in güzel bir özelliği vardır. Fenerbahçe rüzgar arkasına aldı mı kolay durdurulmuyor. Camia da güçlü ve etkili bir camia olduğu için şu anda Fenerbahçe'de onu görüyoruz. O yüzden Galatasaray'ın çok acil bu eksikleri kapatması lazım ama sen 36 milyon verdiğin Uğurcan'dan nasıl verim alacaksın ya da ne kadar verim alacaksın ya da onu satabilecek misin 6 ayda da öyle bir imkan yok tabii, öyle bir şey. O yüzden orada bilmiyorum ben. O çünkü şu andaki bana göre en büyük sıkıntı orası olacak. İşte Icardi bana göre çok ciddi sıkıntı. Bir şey duydum, bilmiyorum doğru mu? Galatasaray'a Zirkzee'ye önermişler. Ama Galatasaraylılar da işte Icardi var diye bu transfere sıcak bakmamış. Yani eğer doğruysa gerçekten büyük bir şanssızlık Galatasaray adına. Ama kaynaklarda ben çok ciddi güvenilir kaynaklardan aldım haberi de. Yani ben doğruluğuna inanıyorum. O yüzden Yani dediğim gibi burada hem kaleci hem santrfor, işte stoper, orta saha, sağ bek, etkili bir sağ beki yok. Salay sağ bek oynuyor. Adam sağ açıkken sağ bek oldu. Yani burada da bir şey var. Sıkıntı var. Yani Galatasaray işte Singo işte devamlı sakat. İşte bu sakatlar, işte Leminalar, Singolar işte nasıl bir şey olacak Galatasaray'da bilemiyorum ama gözüken işte buralarda Galatasaray sorunları yaşayacak. Ama tekrar söylüyorum, tabii ki diğer taraftan da hep şu vardır. Hani Okan hep söylüyorlar, Okan kalabalık kadro istemiyor diye, ben de katılıyorum. 12-13 kişiyle oynayan takımlar her zaman şampiyonluğun en büyük adayı olmuştur. İlk 10.000'e ezbere saydığın takımlar şampiyonluğun en büyük adayı olmuştur. Galatasaray öyle bir takım. Yani 11'inde büyük sıkıntı yaşamazsa, sakatlık falan yaşamazsa yine şampiyonluğun en büyük adayı olabilir. İşte görelim bakalım. Yani böyle adım adım konuşuyoruz. İşte ben kendi gördüğüm eksikleri söyledim. İşte her an şimdi video yayını yaparken işte 17K haberi düştü. Doğrudur, yanlıştır. Yani hep böyle şimdi anlık anlık haberler olacak. O yüzden biraz videoların yapım aralığında sıklaştırırız. Bir iki günde bir yaparız ki gelişmelerle ilgili yorumlar yaparız. Evet, şimdilik Okan Buruk'un kişisel şu andaki sıkıntıları, Galatasaray taraftarının Okan Hoca'ya yeterince sahip çıkmaması, yönetimin net hamleler yapmaması ve 3-4 oyuncudaki performans yetersizliği şu an için Galatasaray'ın güle oynaya kazandığı şampiyonluklardan sonra bu seneki en büyük sıkıntısı ve hani şampiyonluğu kaybedebilir bu sorunları çözemezlerse. Dediğim gibi bu tespitleri yaptım. Bakalım bunun üzerine neler olacak, nasıl gelişmeler olacak, onların üzerine yorumlarla devam ederiz. Şimdilik sevgiler.